Merhaba, Burçak Temel ben. Bu oturumu daha önceden öğretmen tanıtımına katılmış olanlar için tasarladık. Tanıtım oturum düzey birin videosunu izlemediyseniz E S D X tanıtım videolarından birinci düzeyi seçerek izleyebilirsiniz. Bu oturum iki bölümden oluşuyor. Önce birinci düzeyde anlattığımız tanıtımın kısa bir özeti var. Sonra iki öykü üzerinde çalışacağız. Son olarak da meraklısı için çalıştığımız öykülerin Stanley Online'daki modelin bağlantısını sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Sistem düşüncesinin amacı sistem düşünürleri yaratmaktır. Ekranda gördüğünüz resimler sistem düşünürünün alışkanlıklarını göstermektedir. Gördüğünüz bu alışkanlıklar zaman boyunca yerleşmesiyle sistem düşünürleri yaratmayı hedefliyoruz. Dünyanın, toplumun, hatta bireyin kendi sorunlarını, olası kaldıraç noktalarını, yani başka sorunları yaratmayacak çözümler bularak halletmek için sistem düşüncesi yaklaşımı kullanılmaktadır. Sistem düşüncesi yaklaşımını somutlaştırmak için genellikle buzdağı benzetmesini kullanıyoruz. Sistem düşüncesini buzdağının altını görmemizi, derinlere dalmamıza olanak sağlayan çeşitli araçlar sunuyor. Buzdağının görünen bölümü günlük yaşadığımız olayları kapsıyor. Yani beş duyumuzla algılayabildiğimiz şeyler, düşüncelerimiz ve duygularımız. Yüzeyin hemen altında görünmeyen bölüm davranış örüntüleriyle başlıyor. Deneyimlediğimiz olaylar rastgele gerçekleşmiyorlar. Önceleri var, daha önceleri var, daha da önceleri var. Zaman boyunca belli bir davranış kalıbı, bir örüntü oluşturuyorlar. Ve örüntülerin altında bu davranışları üreten yapılar var. Örüntülere neden olan çeşitli ilişkiler var. Ve en altta da bu yapıları kuran şey, yani zihinsel modellerimiz var. İnançlarımız, düşüncelerimiz ve varsayımlarımız. Aşağıdan yukarıya çıkmak istersek zihinsel modellerimizle uygun yapılar kurarız. Bu yapılar belli davranışlarımıza neden olur ve bu davranışlar da günlük hayatları da bizi deneyimlememizi sağlar. Peki bunlar gerçek yaşamda ne işimize yarayacak? Buzdağı benzetmesi üzerinden devam edelim. Olaylar karşısında üç biçimde davranabiliriz. Tepki verebiliriz, uyum sağlayabiliriz, dönüştürebiliriz. Davranışlarımızın büyük çoğunluğu duyarlı olmak ve tepki vermekten oluşur. Örneğin yangın çıkınca söndürmek, gecikince acele etmek, öfkelenince kavga etmek gibi.
Gelecekteki olayları tahmin etmek ve buna göre hareket etmek daha az yaptığımız bir davranıştır. Bu davranış için örüntülere bakmak gerekir. Sistem düşüncesi diliyle söylemek gerekirse zaman boyunca davranışı bilmek gerekir. Bir şeyin zaman boyunca davranışını bilirsem onun sonraki davranışını daha iyi tahmin edebilirim. Yangın istatistiklerine bakarak o bölgelerde bulunmamak, gecikeceğimi tahmin ederek daha erken harekete geçmek, öfkeleneceğimi bildiğim ortamlara girmemek gibi. Bu davranış biçimi olaylara hemen tepki vermeye göre daha etkilidir. Yani proaktiftir. Ancak daha da etkili olabiliriz. Zaman boyunca davranışa neden olan yapıları anlarsak bu yapıya müdahale edebiliriz. Sistem düşüncesi diliyle söylersek kaldıraç noktalarını bulabiliriz. Binaları yangına daha dirençli yapacak yönetmelikler hazırlamaya destek olmak. Gecikmeye ya da öfkelenmeye nedenlerini bularak ortadan kaldırmak gibi. Böylece yapıyı dönüştürürüz. Zaman boyunca davranışı tahmin etmek, uyum sağlamak yerine zaman boyunca davranışı değiştirebiliriz. Bu tabii ki en iyisi yapıyı değiştirmektir. Tüm zamanınızı yapıyı anlamaya ve kaldıraç noktaları bulmaya ayırın demiyoruz kesinlikle. Bu olası değil. Her üç davranış da gereklidir. Çünkü bu davranışlar arasında sonuçların gecikmesi durumu vardır. Yangın çıktığında yönetmeliklerle uğraşamazsınız. Hemen tepki vermeli ve yangını söndürmelisiniz. Eğer zamanında tepki verilmezse tahmin edilecek ya da dönüştürülecek bir şey kalmayabilir ortalıkta. Bugün karşılaştığımız bu olaylar çok önceden verilmiş kararların, oluşturulmuş yapıların sonuçlarıdır. Benzer biçimde bugün vereceğimiz kararlar da, oluşturacağımız yapılar da geleceğin olaylarını belirleyecektir. Birinci düzey tanıtım oturumunda yaptığımız uygulamayı bir anımsayalım istiyorum. Önce bir öykü okuduk. Öykünün kahramanı doğuda bir köy okuluna tayini çıkan Ayşe öğretmendi. Gerçek bir yaşam öyküsünden esinlenerek hazırladığımız öykü zaman boyunca çeşitli olaylar içeriyordu. Ayşe öğretmenin köyde yaşadığı zorluklar, bebeğinin olması, ilçeye tayini, çalışmalarının başka öğretmenlerle paylaşılması, hayal kırıklıkları ve sonunda memleketine dönerek özel okulda çalışmaya başlaması. Daha sonra olaylar seviyesinden bir düzey daha derine indik. Bu olaylar boyunca değişen şey neydi? Bunu bulmaya çalıştık. Olaylar boyunca artıp azalan şeyin Ayşe öğretmenin motivasyon düzeyi olarak belirledik. Konuyu nasıl incelemek istediğimize bağlı olarak başka değişkenler de belirleyebilirdik. Örneğin başarı düzeyi, gelir düzeyi, deneyim düzeyi gibi. Zaman boyunca motivasyonun düzeyinin nasıl değişmiş olabileceğini çizdik. Bireysel çizimlerden sonra Ayşe öğretmenin öyküsünden esinlendiğimiz öğretmenimizin kendi grafiğiyle karşılaştırdık. Bu karşılaştırma sonucunda amacımız doğru veya yanlış bulma değil, Ayşe öğretmenin duygularını tahmin etmekti aslında.
Bunu da doğal olarak kendi duygularımızdan yola çıkarak yaptık. Biraz daha derine indik. Grafikteki davranışın neden, nedenleri ne olabilir? Bunları aradık. Bir grafikte üç çeşit davranış olabilirdi. Artma, azalma, değişmeme ya da aynı değer etrafında dalgalanma. Bu davranışları stok akış diyagramlarını göstererek inceledik. Artma olması için giriş akışının daha fazla olması gerekirdi. Azalma olması için de çıkış akışının daha fazla olması gerekirdi. Dalgalanma, giriş ve çıkış akışlarının aynı olması ancak biri diğerinden daha sonra olmasıyla gerçekleşir. Ayşe öğretmen için de motivasyonu arttıran ve azaltan nedenleri listeledik. Bu nedenler arasında çocukların başarısı diğerlerinden biraz daha farklıydı. Çünkü motivasyon düzeyini yani stoğu doğrudan etkiliyordu. Bu durumda farklı bir araçla gösterdik. Nedensel döngü diyagramı. Çocukların başarısı arttıkça öğretmenin motivasyonu artıyordu. Bu da öğretmenin daha etkili çalışarak çocukların başarısının artmasına sebep oluyordu.